Batıldan kaçanlardan, batıla dalanlardan eyleme ya Rab. Ya Rabbi bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Ya Rabbi bizi zikrinle dolup taşan yolunda ölüp şehit olanlardan eyle ya Rab. Ya Rabbi bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle ya Rab. Ya Rabbi yalvarıyoruz bugün, ne olur elimizi boş çevirme ya Rab. Ya Rabbi yalvarıyoruz bugün Habibini vesile eyledik. Habibinin huzuruna gelen bedevi gibi ya Rabbi bugün dualarımızı kabul edersen, Habibin sevinecek, bugün bizi affedersen, Habibin sevinecek, düşman kahrolacak ya Rab. Ya Rabbi ne olur Habibini biliyoruz sen üzmezsin ya Rab. Onun hürmetine dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi sen bizi bu dünyada vatansız, kabirde kefensiz, ahirete de imansız göç ettirme ya Rab. Ya Rabbi cümlemizi kendine kul, Habibi zişanına hayırlı ümmet eyle ya Rab. Ya Rabbi sen kalplerimizi, gönüllerimizi biliyorsun. Korktuklarımız var, korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımız var, isteklerimiz var. Ya Rabbi sen biliyorsun ya Rab. Ya Rabbi küçücük bir şeyi bile senden isteriz biz ya Rab. Ya Rabbi gani olan sensin, fakir olan biziz ya Rab. Ya Rabbi güç kuvvet sahibi sensin, aciz olan biziz ya Rab. Sana geldik ya Rab, umduklarımıza nail eyle. Gücümüzün yetmeyeceği, kaldıramayacağı yükü yükleme ya Rab. Ya Rabbi dertlilerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlu kardeşlerimize hayırlı bir şekilde edalar ihsan eyle. Ya Rabbi bize dua emanet edip şu an ellerini açmış ya Rabbi senden hayırlı rızık isteyen kardeşlerimize hayırlı aşlar ya Rabbi helalinden merzuk eyleyip haramından beri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi iş isteyen kardeşlerimize hayırlı iş kapılarını fetheyle ya Rab. Ya Rabbi eş isteyen kardeşlerimize hayırlı eşler nasip eyle. Ya Rabbi sadece bu dünyada değil ahirete de götürebileceği mutluluklar, saadetler nasip eyle ya Rab. Ya Rabbi evinde huzurunu kaybetmiş, evinde mutluluğu kaybetmiş, evinde İslam'ın bereketini, Kur'an'ın bereketini kaybetmiş kardeşlerimizin aralarına muhabbet, ülfet, sevgi halk eyle ya Rab. Sevgiyi nakşeyle ya Rab. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetlerinin huzurunu, bereketini ihsan eyle ya Rab. Ya Rabbi selam ismini tecelli et evlerinde huzur kalmayan kardeşlerimizin ya Rab. Ya Rabbi onları da hayırlı ve mübarek eşler eyle ya Rab. Ya Rabbi, Ya Rabbi hafiz olan sensin, muhafaza edecek olan sensin ya Rab. Çocuklarımızı sen muhafaza eyle. Ya Rabbi çocuklarımızın bizden şikayet olacağı nesil olmasına müsaade etme ya Rab. Ya Rabbi çocuklarımızın kalplerine senin sevgini, Hazreti Peygamber'in sevgisini, imanın, Kur'an'ın, İslam'ın sevgisini, Ya Rabbi vatanın, bayrağının sevgisini sen ihsan eyle Ya Rab. Ahiret kaygısını, İslam'ın şuurunu, ibadetin şevkini sen ihsan eyle Ya Rab. Ya Rabbi neslimizi, yavrularımızı, evlatlarımızı, aile efradımızı maddi manevi tehlikelerden sen muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rabbi sağlıklı, hayırlı, imanlı ömürler nasip eyle. Ya Rabbi acılarıyla imtihan eyleme Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi bugün merhametine sığındık Ya Rabbi, lütfuna geldik. Vahdaniyetine Ya Rabbi, Rabliğine güvendik, kapına geldik. Kulluk edemedik Ya Rab. Bugün affına geldik Ya Rabbi. Kulluk edemedik Ya Rabbi, itiraf ediyoruz. Kulluk edemedik Ya Rabbi, bugün affına geldik. Gaffar olan sensin Ya Rab, affeyle bizleri. Settar olan sensin Ya Rab, setreyle günahlarımızı. Rahman ve Rahim olan sensin Ya Rab. Zalemne enfusene, biz nefislerimize zulmettik günah işleyerek. Ya Rabbi ve illem tagfir lena ve terhamne lenekunenne minel hasirin. Ya Rab sen bizi affetmezsen husrana uğrayanlardan, zelalete uğrayanlardan, Ya Rabbi cehennemden sana sığınırız, cehenneme düşenlerden olacağız Ya Rab. Sen ne olur bizi affı mağfiret eyle Ya Rab. Ya Rabbi bugün Ya Rabbi adaletinden çok rahmetine iltica ettik. Biliyoruz ki senin adaletin şaşmaz Ya Rab. Ne olur bize adaletinle değil, rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi hicrana dönmüş, ateşlere dönmüş, paramparça olmuş şu kalplerimizi, kapanmış İslam'a, Kur'an'a kapanmış şu kalplerimizi.